Tunceli'de 28 Mayıs günü vereceğim, ilk kez gideceğim Tunceli Ovacık. Bu konserin çeşitli anlamları var. Tunceli aydın bir ilimiz, önemli bir ilimiz ve ben ilk kez gidiyorum ve aynı zamanda da Munzur Nehri'nin bir doğa koruması konseri olacak. Yani bir nevi Kaz Dağları gibi Munzur Nehri'nin temizlenmesi için destek arayışları var. Evet, Türkiye'nin, Anadolu'nun en güzel nehirlerinden birinin tekrar en iyi şekilde hayata kavuşması için efendim. Konser 5.30'da başlıyor. Ben yalnız gitmiyorum bu sefer. Yanımda Serenat Bağcan da var. Çünkü Tunceliler herhalde biraz Nazım Hikmet şarkılarımı dinlemek ister diye düşündük ve bir Tunceli olan Cemal Süreya şiirleri ve şarkılarım var. Benim Cemal Süreya dört mevsim bilirsiniz. Tunceli'de buluşmak üzere diyelim. 28 Mayıs'ta ben çok mutlu olduğumu, çok sevindiğimi ve tüm Tuncelileri beklediğimi ve o Ovacık konserine eminim ki Tunceli ve civarından pek çok kişi ilgi gösterecektir.